Şalam'ın biraz daha kendine geldi arkadaşlar. Şimdi biraz daha geçti. Şu an yavaş yavaş kendine geliyor tabii ki. Tamam. Bir şey söylemek ister misin? Tamam. Gel gel şayal bana şayal. Benim canım şalam ama ya ben onu nasıl uyuzdum. Hey, hey tuyumuzda bir kavgamış kişim var. Niye be?
Bir gün kavga etmeye beni bulamayacaksın.
Şey beni çok üzdü. Hem de kayıt altındayken.
Ona göre.
Sakın öyle bir şey kullanma. Tontonum. Ben tombiğimi çok seviyorum arkadaşlar. Ben onsuz yaşayamam. İntihar bile edebileyim.
Ama ona göre davranmıyorsun. Daha çok daha çok paran olmayınca intihar edermiş gibi davranıyorsun.
Özür dileyim aşkım, özür dileyim. Aşkım paylaşımdan değilim. Niye üzüldüm? Keşke aşağıya dilime şeker öpseydim. Öyle bir şey demeseydim.
Mardin'e beşinci kez gelişim. Bir şey almışsam bir şey biliyorum da almışımdır.
Evet, doğru. Ben çok beğendim arkadaşlar. Huymalı. Çöye.
Diyor ki şarap her yerde şarap. Mardin merkezden de şarap içtim buradan da. Arasında dağlar kadar fark var diye.
Öyle de ha.
Burada yapman gereken tek şey tadımlık oradan da alacaktın. Bir dahaki gelişimize gerçekten iyiyse oradan alırdım.
Hangisi ise evet.
Ama sen iflas etmişiz gibi davranıyorsun.
Aşkım. Üzme beni. Ama çöye kalsaydık aşkım nakitimizle bu sefer müzeye giyemeyecektik. Her şeyde bir hayır varmış.
Aynen. <laughs> Evet.
<laughs> Tuhaf ha.
<laughs> Aynen. Niye her şeye nakit verdik ki?
Ne bileyim ben yeter diye düşündüm. Oy mor Gabriel. Evet arkadaşlar Gabriel'imiz yanım. Evet canım. Hey elini. Bu suyu hangi suyu benim?
Bilmiyorum ki.
Telefonumu koyayım mı cebine?
Olur.
Amon Ra'nın. Niye gitmiyoruz tontonum?
Rehberi bekliyoruz herhalde, anlamadım ki.
Şöyle ya ilerle.
Şelaleler. Ha, giriş yok tontonun.
Çok kalabalık.
Suyu versene şöyle. Hadi. O musluğun suyu acayip la.
Hiç sevmedim.
İçilebilir bir su mu acaba?
Hadi gelin. Ben de onu merak ettim.
Daha tonton.
Atayım mı çöpe?
Çöp bulursan at ya. Evet, tombik kelamımdan giriş yapıyor. Hadi bismillah.
Biz bekliyor muyuz?
Mor Gabriel Anna. Mor Gabriel Anna Kilisesi. Tontonumla beraber. Bağış kabul.
Aha, onlar indiler.
At. Şöyle. Nereye gidiyoruz? Buraya mı?
Evet, içeriye doğru ilerliyoruz.
Amora.
Girişte beklemeden içeriye doğru.
Amora pihikora pikeripe. La şerife. Şerife.
Evet, girişte beklemeden yanlara doğru ilerleyebilirsiniz.
Amora.
Yanlara doğru.
La şerife. Şerife. Bir işin gelme yani. Evet, tontonum bir şey, tontonum sen geldin mi annemlerle buraya? Oğlum anneme bir yere gelmiş la.
Hem de ben buraya kaçıp bu beşinci gelişim ya da dördüncü.
Vallahi.
Burada ne izleyeceğiz aşkım şimdi?
Şey anlatacak işte bunlar ne, bu şeyler ne, işte bu per bir şey resimler ne.
Hmm. Hmm. Kamerayı böyle tutsana şimdi. Bir dakika.
Ama burayı boyamışlar gibi sanki. Anlamadım.
Evet, girişte beklemeden içeriye doğru ilerleyebilirsiniz. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Gezeceğimiz manastır faal bir manastır olduğu için içeride eşlik edeceğim size. Manastırda toplam dört yer gezeceğiz. Burası manastırın ana kilisesi. Milattan sonra dördüncü yüzyılda inşa edildi. Günlük ibadetlerimiz bu bölümde gerçekleşiyor. Günde yedi vakit ibadetimiz var bu yedi vakitin. Üçü kilisede toplu bir şekilde yapılıyor. Sabah, öğlen ve akşam. Diğer dördü bireysel şahsi ibadetler. Bir de haftada üç defa da ayin oluyor. Çarşamba, cuma ve pazar günleri. Ayin günlerinde ise yukarıya çıkılıyor. Ayin bölümü kutsal olduğu için bizde de herkes çıkmıyor. Bir tek din adamı ve diyakon dediğimiz rütbeli kişiler, ayini yönetenler çıkabiliyorlar. Ayin bölümünde iki tane de makam kürsüsü bulunuyor. Biri yaklaşık dört yüz yıllık ceviz ağacından Lübnan'dan gönderildi. Diğeri ise beş yüz yıllık Hindistan'dan gönderildi. Üzerindeki beyaz küçük işlemeler fil dişi. Bunlar uzun süren ayinler esnasında dönemin patrikleri bu iki kürsüyü kullanıyorlardı. Yan taraftaki fresk ise yaklaşık bin iki yüz yıllık Hindistan'dan gönderilen orijinal kök boyaları ile yapıldı ve arda kalan tek fresk Mor Hananyo'yu tasvir etmekte. Mor Süryanice ile sayın veya yüce anlamına geliyor. İçeriye doğru ilerleyebilirsiniz, içeriye doğru. Evet, Mor Hananyo sekizinci yüzyılda manastırda büyük çapta restorasyonlar yaptığı için manastır onun ismini de taşıyor. Sütunlar üç yüz yıllık sütunlar, üzerlerindeki yazılar ise Davut'un üzerinden geçen bazı Aramice mısralar, kemer işlemeler dördüncü yüzyıldan orijinal işlemeler, balkonlar on beşinci yüzyılda eklendiler. Eskiden halk sığmadığı için yukarıya da çıkılıyordu. Sayı azaldığı için ve eskisi gibi de sağlam olmadıkları için şu an kullanmıyorlar. Tablo yüz on beş yıllık bir tablo ceylan derisinin üzerine yapıldı. Suruçlu Mor Yakup'u tasvir etmekte. Suruçlu Mor Yakup beşinci yüzyılda Harran Üniversitesi'nin rektörüydü. Kitaplar, sarılan kişiler ise öğrencileri temsil ediyor. Mezarı ise Diyarbakır'daki Meryem Ana Kilisesi'nde. Bu bölüm hakkında sormak istediğiniz bir şey var mı? Fotoğraf çekimi yapabilirsiniz her bölümde, ipleri geçmeden lütfen. Daha sonra buradan boş olan bir bölüme geçeceğiz. Buyurun.
Çek.
Aynen, aynen.
Şelaleleri çeviriyor.
Pardon, özür dilerim. Benim